Evet, bu kovanımız da daha kata çıkmamıştı. Ana kaybetmişti. Bunu anasını ana verdik. Yumurtaya girmişti. Sonra onun bir çerçeveyi attık. Katı boş olarak attık biz. Evet. Boş kat atmıştık. Şimdi kata çıkaracağız. Evet. Şu çerçeveyi en son vermiştik kara kovan olarak. Bakalım durum nedir? Çerçeve aldık mı biz buraya? Üç tane de çerçeve, iki üç tane de çerçeve getireceğim. Evet, ölmüşler kara kovan. Bunları da ana yumurtlamış. Bunlar genelde erkek arı çıkacak. Şimdi biz şunu şöyle alayım. İki tane yumurtalı çerçeve üstü alacağım. Bulabilirsem. İnşallah bulduk. Şurada da sanki ana memesi mi yapmış? Yok, içi boşmuş. Birine bunu alıyorum. Sakince yerine koyalım. Birini de bu taraftan bakacağım. Evet. Bu da soldan üçüncü çerçeve. Çok güzel. Çıkmak üzere olan yumurtalar.
Evet, göründüğü gibi. Bir de bunu aldım. Heh. Şimdi aldığım çerçevenin yerine ben bir çerçeve vereceğim. Şuraya bir. Evet, bir de buraya iki dokuz, üç sekiz fark, fark etmiyor. Neresi ki bize uygun olursa. Evet. Bunu da yine aynı yerine bırakıyorum. Sessizce, sakince. Tamam. Ha, kovanın güzel olması arkadaşlar. Hiç arıyı sarsmadan bak kovanlar ölçüleri hep bir olacak. Bir olmazsa hem siz yaptığınız işten zevk almazsınız hem arıyı tedirgin edersiniz. Şimdi ben iki tane çerçeve alttan yukarı aldım. Bir tane de yanına yumurtalar falan ne olur ne olmaz soğumasın. Olur ya soğuk havalar olur diye bunu yanına koyuyorum. Şimdi ağzını kapatıyorum. Bugünkü işim benim bu kadar. Katları kontrol ettik. Ve bir tane de kata çıkmamız arımıza kat attık. Allah bereket versin. Hayırlı işler.